Defterimdeki Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bisküvi tadında pekmezli, susamlı kurabiyeler yaptım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin fark etmez. Yoğurma kabıma ilave ediyorum ve bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta ve bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri. Unu ilave etmeden önce elimle iyice karıştırıyorum. Yapımı çok kolay, gerçekten çok da lezzetli bir kurabiye. Canınız tatlı istediği zaman hemen kalkıp yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi unu ağır ağır ilave ediyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Vermiş olduğum bu malzemelerle iki tepsi kurabiye çıkıyor. Elimi hamur iyice bıraktı. Şimdi mutfak tezgahının üzerine alıyorum. Üzerine bir yağlı kağıt kapatıyorum ve merdane ile istediğim kalınlığa gelene kadar bu şekilde açıyorum. Ben şekil verirken kalıp kullanıyorum. Yuvarlak kalıpla yapacağım. Ama siz isterseniz hiç bu şekilde açmadan sadece yuvarlayıp şekil verip aynı şekilde yapabilirsiniz. Hamuru bu şekilde ince bir şekilde yaptığımız zaman çok daha güzel oluyor. Bisküvi gibi böyle kıyır kıyır çok lezzetli oluyor.
Şimdi kalıpla kesmiş olduğum yuvarlak hamuru alıyorum. İlk önce bir fırça yardımıyla pekmez sürüyorum üstüne. İster üzüm pekmezi, ister dut pekmezi hiç fark etmez. Sonra susama batırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum hepsini. Gördüğünüz gibi hamur çok fazla kalın değil. Bu kalınlıkta yaparsanız çok daha iyi olur. İlk önce pekmezle sürüyorum. Sonra da susama batırıyorum ve tepsiye alıyorum. Ben kavrulmamış susam kullandım. Siz isterseniz kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Benim piştiği zaman aynı şekilde böyle beyaz kalacak üstü. Eğer kavrulmuş susam kullanırsanız rengi çok daha farklı olacaktır. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyorum. Çok kısa zamanda pişiyor. Bu lezzetli kurabiyeleri mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.